Dikişe başlamadan önce planladığım adımları size anlatayım. Siz de her zaman bu şekilde planlarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Öncelikle kalıplarım burada ön beden, arka beden, kol kalıbım ve kapşon kalıbım. Öncelikle biyeli bir model çalışacağım. Buralara süs biyesi yapacağım. Yerleri hazır. Bu şekilde bıraktım. Öncelikle ön beden, arka beden ve koldaki istediğim yerlere biyelerimi dikeceğim. Biyelerimi ütüde esnettim. Daha önceden peluş kısmını tıraşlamıştım. Bu şekilde normalde kumaşım. Ben tamamen tıraşladım ve bu hale getirdim. Biyelerimi dikeceğim. Ondan sonra ön bedende cep yerim hazır. Cebimi hazırlayacağım. Üçüncü aşama olarak fermuarımı ön bedenime dikeceğim. Ön ve arka bedenimi birleştireceğim. Kolumu takacağım ve en sonunda kapşonumu takıp modelimi bitireceğim.
Ve şimdi sıra geldi temel işlemlere. Daha önceden göstermiştim ve bahsetmiştim, bilenler bilir. Kumaşım çok kalın olduğu için tıraşlama işlemi yaptım. İster nakış makasıyla yapın ama çok uzun sürüyor. Ben sıfır numara olacak şekilde tıraş makinesi desteği aldım. Yani bıçakta herhangi bir körelme veya bozulma olmadı. Sık sık makinamı da temizledim. Şimdi üç santimden kesip e, ütüde esneterek hazırladığım biyelerimi elimde de kaymaması için tam bir santim bitmiş olacak şekilde az önce gördüğünüz görseldeki gibi teyelledim. Sık sık teyel aldım. Çünkü yine de ne yapsanız da kumaşın kendinde olan bir kalınlık vardı. Ve bu da benim dikim anında biyeyi hazırlamamı zorlaştıracaktı. Ben de muntazam bir dikiş istediğim için minimuma riskimi indirerek öncesinde teyelleme yaptım. Evet, bu işlemler vakit aldı ama çok temiz ve istediğim görünümü elde etmemi sağladı. Bu çok önemli. Öncelikle bahsettiğim gibi biyelerimi yapıyorum. Kol biyemi hazırladım. Beden biyelerimi hazırladım ve hepsini çektim. Şimdi burada bedenin bir tarafında bitmişini gösterdim. İkinci tarafı, ikinci cebi hazırlarken size çekmek istiyorum. Öncelikle dikkat etmem gereken içten temiz görünmesini istiyorum. Yani nubuk tarafın bitmiş şekilde içte temiz durmasını istedim. Ama aynı zamanda cebin içi açılırken de karşılık dediğimiz temiz bir parçanın da görünmesi gerekiyor. Bu nedenle bu yönleri doğru hesapladıktan sonra cebe orada gördüğünüz gibi yaklaşık bir beş santimlik temiz açılmasını sağlayacak cep karşılığını cep astarı olacak tarafa diktim. Şimdi cebimin bitmişi on üç santim olarak planladım. Kalıp aşamasında bunlar e, var. Bu şekilde yeniden ben çizgimi oluşturuyorum. Birinci dikişten sonra cep ağzı genişliğimi üç santim olacak şekilde ayarladım. Ona göre tekrardan cetvelle dikişimi tekrardan üç santime göre ayarladıktan sonra işleme devam ediyorum. Tam ortadan olacak şekilde üçgen parçalar olacak şekilde ve dikiş köşesine bir milimetre kalacak şekilde üçgen çıtlarımı da atıyorum. Ve cep, cebim bitmiş şekilde şu an döndürdüm. Şu an o söylediğim karşılığı gördüğünüz çok temiz oldu. Böylece ön tarafta görünmesi gereken işlem bitti ama burada kayma yapmaması için cep astarının olduğu, karşılığın olduğu tarafa bir çıma çektim. Şimdilik cep kapağının kaymaması için en zorlanılan kısımlardan birisi iğneleme işlemini de yapacağız ama cep astarının diğer tarafını dikiyorum ve kalınlık yapmasını istemediğim aradaki parçayı kesip attım. Cep astarını da şu an bu şekilde ayarladım. Ben bol kesmiştim. Şimdi burada iğneleme alıyorum ki birazdan yanları, kulakçıkları dikerken burada herhangi bir kayma olmasın diye. Önce iğne ile buraları ben sıkıca sabitliyorum. Dilerseniz teyel alabilirsiniz ama ben makine başında pratik yapmayı sevdiğim ve daha önceden bu işlemi çok deneyimlediğim için iğne benim için yeterli oluyor. Lütfen ilk kez deneyecekseniz ve her, herhangi bir şekilde kendinize tam güveniniz yoksa teyelleyerek gitmenizi öneriyorum bu aşamaları. Evet, kulakçıkları da kapattıktan sonra şu an cep astarının hizalamasını alacağım. Büyük parça kestiğim için iğneliyorum. Buradan dikiş çektikten sonra fazlasını keseceğim ve cebi bitirmiş olacağım. Evet, şu an bu şekilde ve iğnelemeyi de burada bahsedeyim. Eğer iğneleri makineye, e, makinenin dikişine doksan derecelik açı sağlayacak şekilde iğnelerseniz, yani burada gördüğünüz gibi dikiş bir hatta gidiyor, iğneler ona tam doksan derecelik açı oluşturacak hatta. Bu şekilde olursa adım genişliğiniz de çok çok küçük değilse, iki buçuk altı veya iki altında değilse iğneden geçebilir ama siz yine de yavaş dikin. Ben alıştım. Şu anda ön bedenimin ve arka bedenimin biyelerini tekrardan kontrol ediyorum. Çünkü kapanışta yan yana gelmesi, tam bir hizada durması benim için çok önemli. Minik kaymalar var önceki hiza aldığıma göre. Ona göre tekrardan güncelledim. Eşit gelmelerini hem yan dikişten hem de ön bedendeki fermuar hizasından denk gelmesi için tekrardan kontrol ettim. Ve biyemi tekrardan dikiyorum ön bedenime. Böylece ön bedenim tamamen bitmiş olacak. Cepler tamam, biyeler tamam. Bu şekilde mis gibi ön bedenim hazır.
Şimdi arka bedenimi iki parça yapmıştım. Arka bedenimi dikiyorum öncelikle iç taraftan. Şimdi burada size bir ayak tanıtımı da yapacağım. Makine ayağı. Normalde kotlarda, e, kaşelerde, bunun gibi kalın kumaşlarda, kalın dikimlerde kullandığımız çime ayağı dışında kalın çime ayağı vardır bu ayak. Bu nasıl diyeyim? Yani gaze ayağı da deniliyor aslında. Ama böyle özellikle kottaki, işte kaşelerdeki, kalın kumaşlardaki spor dikişi çekerken size kolaylık sağlıyor. Şimdi buraya görselini bırakacağım. Daha sonradan Instagram'a da bunun minik bir tanıtım videosunu sizler için atarım. Ee, ayağın fotoğrafını gösterdiğinizde makine ayağı aldığınız yerlere sorabilirsiniz. Gaze ayağı veya hmm, kalın çime ayağı olarak da sorarsanız bulabilirsiniz, temin edebilirsiniz. Şimdi arkanın biyesini birleştirdikten sonra yapıyorum. Benim için çok daha kolay oldu. Bu şekilde planladım. Çünkü biyeleri yaptıktan sonra dikişi alırken arada kayma olabiliyor. Bütün bir biye olması burada bana daha temiz bir görünüm sağladı. Bu şekilde arka bedenimi de hazırlıyorum. Bu işlem benim için uzun sürdü. Buna alternatif olarak daha kısa olarak ne yapabilirim derseniz bence eğer bulabilirseniz hazır kesilmiş biye kullanın. Yani kumaşınıza uyumlu olsun ve bu modellerde genellikle deri biyeler var. Birçok modelde yine bakabilirsiniz. Firmalarda işte deri kahverengiyle modellemiş veya deri siyah biye ile model, modelini tamamlamış. Bu şekilde de tercih edebilirsiniz. Benden istenen model, bu modeli kardeşime çalıştım. O bu şekilde istediği için kendinden, kendi kumaşından biyeli bir model tercih ettiği için ben bunu yaptım. Eğer siz de böyle zıt renkleri çok kullanmak istemiyorsanız bu gibi tıraşlama işlemiyle ayrıca biyenin geleceği yerlerin mesafesini de hesaplayarak önceden biyenizi hazırlayabilirsiniz. Evet, kollarım da hazır. Kendinden döndürme payını da burada gördünüz. Bu şekilde şimdi kollarımı da hazırlayacağım. Ee, daha önceden ben bir parçada denedim. Buraya direkt dikiş çektiğimde herhangi bir e, görünüm, yani görünümde bozulma olmuyor. Yani orada dikiş olduğu belli olmuyor. Oradaki peluşlu yapıyı yatırmıyor veya orada böyle bir dikişte peluşların arasında açılma gibi durmuyor. Hiç belli olmuyor böyle düz dikiş çektiğimde. Onun için de ben düz dikişle devam ediyorum. Burada hatta tekrardan bir kontrol ettim. Emin olamadım. El dikişi yapmaya hiç gerek yok. Direkt bu şekilde dümdüz diktim. Benim kumaşım buna uyum sağladı. Sıkıntı yaşamadım. Bu şekilde.
Evet, ikinci kol için de aynı işlemleri yapacağım. Buradaki döndürme payını ben beş santimden verdim. Hemen beş santimden tekrardan hizamı alıp iğnelememi yapıp devam ediyorum. Ee, bu arada bu tarz kumaşlarda iğneleme yaparken çok dikkat edin. Bitiminde mutlaka elinizle sıkıştırarak defalarca kontrol edin. İğne arada kalabiliyor. <laughs> Sonrasında batma yapmasın, iğneyle gezmeyin bizlerin en büyük sorunudur. Şimdi geldik en önemli işlemlerden birine, fermuar takma işlemi. Direkt takabilirsiniz belki, evet, ama birincisi kötü görünüyor, ikincisi kalınlık yapıyor, ee, üçüncüsü fermuarı açıp kapatırken sonradan arasına girip fermuarı bozabilir. Bunun için fermuarı dikeceğim kısmı öncelikle biraz nakış makasıyla gördüğünüz gibi tüylerini alıyorum. Aldıktan sonra elimle çekmek zorundayım çünkü bir yapışma da yapıyordu açıkçası kumaş. Ee, biraz zorlu bir kumaştı ama bitiminden ben çok memnun kaldım. İnşallah bitimini de yayınlayacağım. Bu arada dikim videosunu iki part olarak istediniz. Ee, daha da kısaltmak istemedim çünkü yavaş izlemek isteyenler oluyor. Bundan yavaşını yükleyemezdim. Lütfen daha yavaş izlemek istiyorsanız ayarlardaki oynatma hızı bölümünden daha yavaş moda alabilirsiniz. sıfır yetmiş beş sıfır elli yapabilirsiniz. Ee, bu tarz bölümlerde hızlı geçmek istiyorsanız lütfen hızlandırın. Ee, bu gibi ayarları kişisel olarak da yapmak mümkün telefonunuzdan. Ee, buradaki bitişi de yine beş santimden çeviriyorum. Ürün boyum yetmiş beş seksen santim arasında oldu. Şimdi fermuarı koyacağım yeri de orada kalınlık yapmaması adına yüzünden gelecek tarafı biraz yarım santim kadar kestim. Bitmişini bu şekilde ayarladım ama fermuarı biraz daha yukarı alacağım, şimdi göreceksiniz. Bu burada çok yoruldum <laughs> gerçekten. Öyle mi yapayım, böyle mi yapayım, biyesini önüne mi atayım, biyesini arkasına mı atayım. İki taraflı biye yapsam biye yapması çok zordu ve çok uzun sürecekti. Bu nedenle e, öyle bir yüke girmek istemedim. Ve fermuarı diktikten sonra hmm, biyeyi arkada, yani aslında klapa gibi içte kalacak şekilde biyesini hazırlamaya karar verdim. Evet, fermuar dikimini şimdi planladığım hizadan bitiş noktasını referans olarak başladım ve yüzünden dikiyorum. Şu an içe doğru çevireceğim. Bu arada az önce minik bir videoyu kesmek zorunda kaldım. Videoda hangi aşamalar vardı derseniz, hani fermuarı önce önüne mi takayım, biyeyi üstüne mi yapayım gibi düşünme aşamaları da vardı ama burayı kesmek istedim çünkü hem kafanızı karıştırabilir, hangisini yaptı anlamadık diyebilirsiniz. Hem de videonun süresini uzatacağı için e, burayı sildim açıkçası. Şu an yaptığım son aşamayı burada bıraktım.
Gördüğünüz gibi fermuarı yüzünden diktim. Şu an altında kalacak, kalınlık yapacak peluş kısmı temizliyorum. Çünkü çevirme işlemi yaptığımda orası altta sıkışacak. Şimdi göreceksiniz. İnanın bunların hepsi çok vakit alıyordu. Bu şekilde görüyorsunuz. Orada planlıyorum zaten. Böyle geldiğinde altta kalacak olan kısmı aldım. Şimdi ön görünümü sağlamak için, tahmin edebilmek için, doğru bitiş mesafesini de ayarlayabilmek için birkaç iğne atıyorum. Ve biyeyi gördüğünüz gibi buradaki fermuarın beyaz kısmını temizlemek için kullanacağım. Modelde hem önde hem arkada vardı ama öne atmadım. Sadece fermuarın olduğu tarafı temizlemek için kullanacağım. Böylece yakayı açık kullandığında da orada temiz bir görünüm sağlamış olacak. Bana Instagram'da çok fazla klapa var mı diye sormuşsunuz. Bu modelde klapa yok. Çünkü kumaşım çift taraflı. Yani bu kumaşın genelde pahalı olmasının ve zor bulunmasının sebebi de bu kumaşın çift taraflı olması. Klapa dikmenize gerek kalmıyor. Herhangi bir temiz dikiş sağladığınız takdirde tek seferde hem iki metreden çıkarabiliyorsunuz. Daha az kumaş gidiyor klapalı modellere göre. Hem de daha kolay bir şekilde modeli dikebiliyorsunuz açıkçası. Fermuarını yapın, bu çin işi düğmelerden, çoban düğmesi dediğimiz modelden kullanın. Modeliniz aslında hızlıca bitiyor. Burada beni en zorlayan kısım e, biye tarafı ve cepteki o cep kapaklarını falan temizleme kısmı oldu açıkçası. Şu an e, biyeyi önce yüzünden fermuarın kendi payına bir taraftan dikiyorum. İkinci tarafını e, ben elle birkaç ara dikiş yaptım. Zaten biyelerim hazır olduğu için ve daha önce elimde teyellediğim için bu aşamada hiç zorlanmadım. Şimdi çevirme kısmını da göstereceğim. Evet, bu şekilde. Yani şimdi zaten bir tarafına biyesini diktim. Fermuarın kendi payına biyesini diktim. Bu şekilde. Ve az önce gösterdiğim e, gaze ayağı diyeyim. Gaze ayağıyla da buradan dikişimi çektiğimde oradaki biye payını da içine almış oluyor. Ekstradan kalan yerleri de elimle dikmiş oluyorum. Ya bu ayağı inanın gerçekten edinin. Yani dediğim gibi kotlarda, kaşelerde, kapitonelerde, kalın kumaşların hepsinde çok çok işinize yarayacaktır. Evet, şimdi devamını part iki olarak yayınlayacağım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, devamı gelsin mi, aklınızdaki sorular varsa lütfen yorumlara bırakın. Bekliyorum. Mutlu dikişler.